Arkadaşlar, bugün atılmış yıldız kovanları düz kıvırmaya çevirip hedef, test ve keyif atışları için tek kurşun dolumu nasıl yaparız? Bunun detaylarını sizlerle paylaşacağım. Geçen sezonun ilk ortasından sonra aramıza bayağı bir katılımcı arkadaş oldu. Bunlar sordular. Burada detaylı olarak açıklıyorum. Öncelikle Ramazan bayramınız hepinizin mübarek olsun. Bütün sevdiklerinizle sağlık, huzur, neşe dolu nice nice bayramlar diliyorum. Bayram tatiline çıkacak olanlar lütfen yavaş ve dikkatli araç kullanın. Trafik kurallarına uyun. Yorgun olarak yola çıkmayın ve sağlık neşe içinde hem bayram sonrası hem nice sezonlarda görüşelim diyorum. Gelelim bu çalışmalarımız için. Öncelikle bizim bir e, kovan kesme aparatına ihtiyacımız olacak. Bunun nasıl yapıldığını bir oklavadan, kalem tıraş bıçağından veya maket bıçağının ucundan daha önce sizlerle paylaşmıştım. Gördüğünüz gibi yapımı zor bir şey değil. Buna fahiş fiyatlar ödemenize gerek yok. Aşağıdaki vidadan da yükseliş ayarlarını yaparak kovanlardan abartmadan, yani bir buçuk milim, bir milim, iki milim civarında uçlarından keserek tesviye ediyoruz. Kurşunları düzgün ve stabil tutabilmesi için. Daha sonra sırayla gördüğünüz işlemleri yapıyoruz. Hızlı geçişlerle ekledim. Kovanlarımızı temizliyoruz. Akülü matkabın ucuna taktığımız taşla kovan içindeki kırıkları hafifçe alıyoruz ki kapatırken problem olmasın. Penste Amerikan meç makineyle haddeledikten sonra haddelenmiş kovanı e, haddelenmeden önceki ölçüsü, daha sonra haddelendikten sonra yirmi otuz beş, yani hiç kullanılmamış sıfır kovan ölçüsüne geldi ve bu makineler aynı zamanda kapsül deliğine kadar daraltarak gevşek kapsül problemine de son vermektedir. Nobel Sport'un altı yüz seksen sekiz hızlı kapsüllerini kullandım. Daha sonra benzinli bezle kovanların üstündeki eski reklam ve yazıları sildim. D yirmi barut kullanacak arkadaşlarımız bir nokta altmış maksimum bir nokta altmış beş ölçü kullanıyoruz. A sıfır barut kullanacak olan arkadaşlarımız da bir nokta seksen beş maksimum bir nokta doksan barut kullanıyoruz. Şimdi barutun üzerine gaz siyallerimizi taktıktan sonra, ki kullandığımız malzemeyi sizler kullananlarınız biliyor. Herhangi bir naylon terlik şarlatan üretimi değildir. Kendi üretimimiz doksan dokuz nokta sekiz saflıktaki kurşunlar. Dünya standardı Süper Magnum bile yirmi sekiz buçuk gram kurşun ağırlığı kullanmakta olup ağır kurşunlardan medet ummayın. Çünkü uzak mesafelerde kurşun aşırı sarkma yapıyor. Ağır kurşunları göndermek için, e, sıra dışı özel barutlar gerekiyor. Silah fazla şahlanıyor. Bu da size atış dezavantajları, ikinci, üçüncü atış için hedefe tutturmak ve sevk etmeyi zorlaştırıyor.
Yani aranızda çok uzak mesafelerden domuz alan hiç de azımsanmayacak geçmiş zamandaki arkadaşlarımız, paylaşımları, yazılarınız, bunları biliyoruz zaten. Detaya girmeye gerek yok. Benim altı tırnaklı kendi yapım başlığın burada performansını görüyorsunuz. Yani her ne kadar bunlar optik, şey, muazzam gibi dursa da domuz avına gideceğiniz fişeklerinizi kesinlikle yeni kovan kullanmanızı üstüne basa basa tekrar ediyorum. Gördüğünüz gibi kaliteli malzeme, dikkatli, kaliteli işçilik neticesinde böyle sonuçlar çıkıyor. Kaliteli kurşun, işte e, kaliteli ekipman, kalite tartışılmaz. Şimdi aramıza yeni katılan arkadaşlarımız hiç endişelenmesin. İşte biz geç kaldık, kurşuna yetişemedik falan filan. Buyurun, bayrama yetiştirdim. Bazılarınıza söylemiştim. Kurşun çalışması yapacak olan, yani bir iki ayda muazzam neticelere ulaşan arkadaşlarımız var. Saçma dolumlarında kurşun çalışmalarını da böyle devam edebilirler. Daha söylenecek çok şey var da Arife akşamı, bayram ağzı, yani değmez kişilerle e, muhatap olacak herhangi kelimeler sarf etmek istemiyorum. Hepinize tekrar bayramınız mübarek olsun diyorum. Bayram tadında, şeker tadında, sağlık, huzur, neşe dolu tüm sevdiklerinizle nice nice bayramlara diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.